Yarın taşınıyoruz. Bugün evlilik yıl dönümümüz. <laughs> Şimdi size ev turu yapacağım. Evlilik yıl dönümü ama <laughs> biz böyle telaşede. Bu da böyle benim bir mandalam. <laughs> Yani tabii insan duygulanıyor. Beyaz bu eve doğdu. Hem bu evden hem İstanbul'dan artık gitmenin vakti geldi. Bayağı ağladım falan yani <laughs> bir şeyleri anlatırken. İstanbul o yüzden çok agresif bir enerjiye sahip. Ne kadar kendinize kalkan oluşturursanız, dediğiniz anda şey olursunuz ya böyle. Konfor alanları içerisindeyken gelişemezler. Herkese dağınık evimden merhabalar. <laughs> Yarın taşınıyoruz. Bugün evlilik yıl dönümümüz. <laughs> Meriç şubesine ilişki kesmeye gitti. İstanbul'la ilişkisini kesiyor. 15 gün mail izni oraya, tayin izni başlıyor taşınmak için. Normalde bunun bir haftasını burada bir haftasını orada değerlendirenler de var. Ama bizim öyle bir vaktimiz yok. 3 gün sonra bu eve yeni kiracı girecek. O yüzden biz bir an önce yarın taşınıp eşyalar yüklendikten sonra biz de yola çıkıyoruz. Eşyaları alan kişiler 18'inde başka bir yerden bir eşya daha alacaklar. Yine doğu tarafına gidecek. 21'i 20'si gibi de eşyaların varacağını söylediler. Biz de 18'inde sanırım oraya varacağız. Bugün ayın 16'sı, 16 Ağustos. 17 Ağustos'ta biz taşınıyoruz. 18 Ağustos'ta onlar bir yerden eşya daha alıyorlar. Ve 20 ya da 21'inde eşyalarımızı teslim edecekler. Biz de dediğim gibi 18 akşamı Van'a varmış olacağız inşallah. 19'u sabahtan kontrat, işte sözleşmeyi yapacağız. Evi nasıl bulduğumu ileriki videolarda size daha uzun uzun anlatırım. Başka bir ev oldu. Size anlattığım Meriç'in arkadaşının evine girecektik. Gönlümüze göre bir ev oldu. Çok şükür son dakika çok güzel oldu. Onu detaylı dediğim gibi anlatırım. Belki de bu videoda anlatırım, bilmiyorum. Şimdi size taşınmadan önce hem evdeki son durumu göstermek istedim. Hem de ev turu yapmış olalım dedim. Bu ev biraz dağınık ama yine de bir ev turu yapalım. Bu ev bize 6 sene baktı, büyüttü. 2'ydik, 3 olduk. Yani aile olduk. Sonuçta her ne kadar son 2 senedir falan gerçekten bu evden taşınmayı çok istiyor olsak da, çünkü çok problemler yaşadık evle ilgili. Sıkıldık, balkonsuzluk vesaire özellikle bizi Covid döneminde çok darlamıştı. Ama yine de 6 sene ama öyle ama böyle iyisiyle kötüsüyle bize baktı bu ev. O yüzden biz de ona baktık. O yüzden bir tur yapalım istedim. Dediğim gibi Meriç şubesine ilişik kesmeye gitti. Beyazı da götürdü. Ben de son işleri hallediyorum dedim. Neden bir vlog başlatmayayım hazır Beyaz da yokken.
Şimdi size ev turu yapacağım. Burası evimizin girişi. Kocaman bir antremiz var. Geri geri giriyorum. Sizinle birlikte girmem gerekir değil mi normalde? Neyse, sizinle girmişim gibi çekelim. <laughs> Evden girdiğinizde burası mutfak, burası salon, burası yatak odası. Şurası benim eskiden seans odamdı. Şimdi Beyaz'ın odası. Burası büyük banyo, burası da küçük banyo. Şurası da şöyle bir giriş alanı. Şimdi buradan başlayalım. Mutfak şu anda tabii darmadağınık. Mutfakta eşyalar, dolapları falan bayağı bir boşalttım. Bu boş, bu boş. Şurada sadece tabaklarla iki tane bardak bıraktım. Şimdi biraz da onları paketlerim. Bu zaten kombi var. Şu dolapta bir şeyler var. Şimdi onları da kolileyeceğim. Makineyi son bir kez çalıştıracağım. O yüzden dağınık, kusuruna bakmayın. Bakarsanız da yapabileceğim bir şey yok. <laughs> Burası işte lavabo altı. Burayı boşalttım. Burası boşaldı. Zaten içindekileri aldım. Buraya ait olanı bıraktım. Poşetler var. Burada da işte bunlar. Buzdolabını da yine bir boşaltıp buzluğu falan boşalttım. Fişini çekeceğim. Kız kardeşim de ben. <laughs> Senelerdir bu fotoğraf burada artık soldu. <laughs> 10 sene falandır duruyor öyle. Eski evimizde de duruyordu. Buradan salona ilerleyelim beraber. Bu videoda hiç kes biç olmasın diye böyle direkt çekiyorum. Çünkü gerçekten editle uğraşmak istemiyorum bu kadar işin arasında. Kapıları falan hep kapıyorum. Kedim çünkü şans böyle plastik şeyleri ısırıyor hep. Bozmasını istemiyorum. Halıları yıkamaya verdik. Halıları yıkamaya vermem şu açıdan güzel oldu. Hani orada temiz temiz sererim diye düşündüm. Ama bir negatif yanı oldu. O da şu ki adam şey dedi. Poşetlerin uçlarını açın, halılar terleme yapmasın dedi. Hani dedim ya şimdi biz 17'sinde vereceğiz ama 20'si 21'inde alacağız. Halılar da geleli 1-2 gün oluyor. İçeride terleme yapabiliyormuş. Adam serin falan dedi de sermek de istemiyorum. O yüzden uçlarından yırttım hepsini. Hava alırlar. İnşallah terlemezler. Bakalım orada çünkü temiz temiz sermek istiyorum. Bir daha halı yıkamayla uğraşmak istemem. Burada şurada zaten 4 koli falan, evet 4-5 koli var. Bunlar kırılacak. Geri kalanı kırılacak değil. Siz son gördüğünüzden beri bayağı bir değişti. <laughs> Buralar doldu. Arabamızda yer açılsın diye Beyaz'ın bebek arabasını da eve çıkarttık. Onu da taşımacılara vereceğiz. Meriç Beyaz'la geldiğinde bir şunu paketleriz pat patla. Bu TV ünitesinin üstüydü, hatırlarsınız. Televizyonu bu akşam sökeriz. Belki Beyaz bugün bir kere daha çizgi film izlerse biz biraz iş yaparız Meriç'le. Evlilik yıl dönümü ama <laughs> biz böyle telaş ede.
Çiçekleri böyle koydum. Bunları arabaya indireceğiz. Demiştim size bir koli yaparım diye. İnşallah bir şey olmadan giderler. Zaten bir iki tanesi çok iyi durumda değil. Ne yapsam? Bakamıyorum. Kentiye bitkisiyle ilgili hiç bilgi bulamıyorum neredeyse hiçbir şekilde. Ve çoğu gördüğüm insanda da kentiye bitkisi böyle soluyor, ediyor. Areka şuradaki çok güzel tutunuyor. İnşallah onu sapasağlam götürürüm. Koltuklar falan zaten böyle bir şey yapmıyorum. Onu adamlar kaplarlar. Yuka bitkisi var. Onu da oraya alacağım. Burası böyle yani bayağı depo falan gibi oldu. Hatta size dışarısını göstermek isterim. Bizi hep bahçe kullanımı olan bir ev zannediyorsunuz ama aslında yok. Burada küpeş de var. Yani bahçemiz var ama kullanamıyoruz. Tekrar gidelim. Küçük banyoyu direkt karşımıza çıkacak, gösterelim. Buranın klozeti ve lavabosu vardı. Fakat biz dedik ki buranın lavabosunu ve küvetini sökelim. Sitenin deposuna koyduralım. Biz burayı böyle çamaşırlık gibi değerlendirelim. Makineye son bir kez kazan yıkama yaptım. O yüzden şu an parıl parıl parlıyor. Açtım, nemi gitsin. Orada direkt hani tüllerimi, perdelerimi yıkarım diye kazan yıkama yaptım. 90 derecede bir şey var. Çok güzel kullandığım bir ürün var. Aşağıya bırakırım. Mark'ın bir şeyi. Başka markalarda denedim. En çok Mark'tan memnun kaldım. Kurutma makinesi, onu da bir sildim. Şurada deterjanlarımız vesairelerimiz duruyordu. Onları da böyle bir çöp kutusuna doldurdum. Son birkaç bir şey var. Şunları da bir yerlere sokalayacağım. Ayakkabılığımız, o da komple boşaldı. İçinde benim bir tane terliğim var. Giderken giyeceğim. Burası böyle. Şöyle bir koridorumuz var. Buradan banyoya ilerleyelim. Banyoda da şu an bir şey yok. Sesim yankılanacak. Buraları falan komple boşalttım. Sadece Meric'in şampuanı. Bir videoda size göstermiştim ya, şu gerçekten efsane bir şeymiş. Bayıldım. Katı şampuan. Onun da linkini aşağıya bırakırım. Aldığımdan beridir bir aydır falan kullanıyorum. Çok memnunum. Banyoyu bu kolilere doldurdum. Banyo bu halde. İşte son bir kirliler falan, onları bir şeye tıkıp götüreceğim. Belki Meriç banyo yapmak ister geldiğinde. O yüzden şey yapmadım, kaldırmadım daha. Banyo böyle. Sesim güzel yankı yaptı mı banyoda? Hoş, koridorda da yapar. Her yerde yapar çünkü hiçbir yerde eşya, halı yok. Beyaz'ın odası. Burası benim seans odamdı. Şu anda Beyaz'ın odasında da hiçbir şey yok.
Zaten oyuncaktan başka bir şey yoktu. Bir de halı vardı. Yankı yapmıyordu sadece. Beyazın beşiği. Bunu oraya gittiğimde beyaza boyamaya, beyaz renge boyamayı düşünüyorum. Ki bununla takım olsun diye. Aslında biri Ikea, biri Zara Home, alakaları yok ama. Burada da böyle iki tane dolap var. Burada bir şey kalmadı. Son beyazın bir kamerası, bezleri. Bu kapının arkasını size göstereyim. Bunu ben yapmıştım. Ya gördüğünüz gibi zaten bütün kapılar aslında bu renk. Ama ben Polisan'ın X1 boyasıyla kapıyı beyaza boyadım. Çok güzel oldu. Asla hiçbir şekilde boyası çıkmıyor ve silinebiliyor. O yüzden öneririm. Eğer kapılarınızdan memnun değilseniz. Buraya da böyle bir kendim mandala yapmıştım. Çünkü dediğim gibi burası benim home office çalıştığım için nefes seanslarını yaptığım odaydı. Aslında ben beyaza oda yapmak gibi bu evde hiçbir zaman niyetim yoktu. Ama Covid girince işin içine, karantina vesaire olunca ve nefes çalışması, yani direkt nefes soluma ile ilgili olduğu için ara vermeye karar verdim danışanlarım için de, kendi sağlığım için de. O yüzden o zaman oda boş duracağına neden beyazın olmasın dedim ve beyaza oda yapmıştım. Beyaz 14 aylıktı o zaman. Şimdi 27 aylığa geliyor işte. Bu da böyle benim bir mandalam. <laughs> Yeni evimde böyle bir şey olmayacak tabii ki. Ama güzel. <laughs> İnşallah gelen kişi de bunu severek kullanır. Zaten ofis olarak kullanacakmış yeni kiracı burayı. Çok beğendiler. Bu da böyle. Şimdi gelelim bizim odaya. Bu şey dimerli priz bizim de, bunu sökeceğim. Beyaz bunun şeyini, kapağını çıkarıp sürekli ağzına attığı için ucunu çıkarmıştım. Şimdi birazdan onu sökerim. Burası da yatak odası. Artık burada da hiçbir şey kalmadı diyebiliriz. Yatağı söktük. Oraları hiç çekemedim. Çok böyle haldır huldur iş yaptığımız bir gündü. Yatağa kılıfı var. Kılıfının içine koyacağım. Şu bavulu da nakliyecilere vereceğim. Dolabı paketledim. Şurada işte yataşın kılıf şeyleri var, böyle yastıkları falan da onun içine sokarım diye düşünüyorum. Burada bunun içine son böyle bir şeyleri koyacağım artık. Bunu da nakliyecilere vereceğim. Biz sadece şu iki bavulu alacağız. Kedinin işte buzdolabı poşeti koydum, kakasını yolda yaparsa hemen atmak için. İşte kedinin taşıma kabı, kum kabını koyacağım. Bagaja bir düzenek kuracağım.
Kediyle 20 saat yolculuk bilmiyorum. Perdeler falan zaten yarın sabah ilk iş onlar sökülecek. Burada zaten bir şey kalmadı. Bir bu dolap bir de şu var. Ve bunlar da zaten direkt böyle gidiyorlar. Sökülmüyorlar. Beyaz'ın odasındaki de sökülmüyor. Melis'in Melis kim ya? <laughs> Meric'in kıyafeti. Bunu da yıkamıştım en son. Valize temiz temiz koyayım diye. Hatta bunları da beraber şu an yerlerine koyalım. Bunlar benim back check dediğimiz seanslarda kullandığım bir oturak, oturma düzeneği, sırtını yükseltmek için falan pişman. Evet, burası böyle. Yani burada da bir şey dediğim gibi kalmadı artık. Son bir şu var. Beyaz'ın doğumdaki kapı süsü. Şimdiki odasında asılı olan süs. Bunu ben yapmıştım. Beyaz bizim yanımızdayken bu duvarda çok güzel duruyordu böyle. Sonrasında kendi odasında da beyaz duvarda da çok güzel duruyordu. Hoş bu duvar beyaz değil ama onun odasındaki duvar beyaz. Bunu da kırılmadan götürmek istiyorum. Yani sonuçta ben yaptım. Kendi el cihazlarımla. Evet, ev turu böyleydi. <laughs> Yani tabii insan duygulanıyor. Bu arada işte bu evin en büyük dezavantajlarından biri görüyorsunuz. Yatak odamın içerisindeyim ve basket sahası. Yani biz bu evi tutarken tabii ki hiç bunun bu kadar problem olacağını düşünmemiştik. Ama özellikle son 2 senedir Covid'le falan yani şuradaki basket sahasının gürültüsü asla çekilmez oldu. Sadece bizim basket sahamız değil, yan sitenin basket sahası da şurada. Yani ikisi birlikte nasıl gürültü oluyor ve sitenin çocukları artık büyüdükçe çok küfürlü konuşmaya başladılar. Yani evin içinde bakın ben yatak odasındayım, mutfaktan falan çok zorlanıyorum. Yani sürekli evin içinde küfür var, bağırış çağırış var. Yani 15-20 tane çocuk aynı anda böyle bağırıyor. Çocuklar şurada oturup piknik yapıyorlar. <laughs> Yani hani siteye söylediğimizde diyorlar ki onların özgürlük alanı. Tamam, onların özgürlük alanı da benim de yatak odam yani. Hani bakın yatağım burada. Çocuklar şurada piknik falan yapıyorlar. Ve gerçekten biz çok zorlanıyorduk yani son senelerde. Bir yan odada keza Beyaz'ın yatak odası, öğle uykusu falan uyuturken çok ses geliyordu Beyaz'a. Şurası da işte sitenin çocuk parkı, görebiliyorsunuz. Yani bazı konularda çok zorlanmaya başlamıştık açıkçası. Hayırlısı oldu bizim için ayrılmak böyle. Hani çok da artık bıkkınlık seviyesine gelmeden gitmek en güzeli. Hem bu evden hem İstanbul'dan artık gitmenin vakti geldi. Bize böyle 6 sene baktığı için bu evimize teşekkür ederiz. Yani Beyaz bu eve doğdu sonuç olarak.
Açıkçası üzüldüm. Çünkü 15 dakika sizinle konuşmuştum. Çok da güzel konular konuşmuştum ama tam o sırada şarjım bitti ve o video çöpe gitti. O 15 dakikada anlattıklarımı <laughs> kısa sürede, bu sefer 15 dakika sürmeden toplamaya çalışacağım. İlkindeki gibi olmayacak. Bayağı ağladım falan yani. <laughs> Bir şeyleri anlatırken duygulanıp bu sefer ağlamam. <laughs> Öyle düşünüyorum. O deminkinde de ağlamak gibi bir niyetim yoktu. Birden hüngür şakır geldi. Şunu diyordum orada. Bu ev bize 6 sene baktı. Bizim burada çocuğumuz oldu. O yüzden bu eve teşekkürler. Sizinle de son bir kez bu evi paylaşmak istedim. Kendime de hatıra kalır. Beyaz büyüdüğü, doğduğu evi görür. Bu an bize iyi gelecek demiştim o 15 dakika konuştuğum kısımda. Çünkü direkt enerjisi farklı olacak. Her evin enerjisi farklı. Her evin enerjisini geçtim. Her şehrin enerjisi farklı. Ondan bahsetmiştim. Çünkü İstanbul'un çok ağır bir enerjisi var. Onu anlatmıştım birazcık. Şu manada insanlar burada, bu şehirde sürekli koşturma içerisindeler. Evden işe, işten eve. İşte özellikle bir de bu kısıtlamalar vesaireyle işte markete yetişmek, işten çıkıp falan filan koşturmak, ettirmek gibi gibi şeylerden İstanbul o yüzden çok agresif bir enerjiye sahip bir şehir. Sırf bu koşturma yüzünden. Çünkü insanlar metro yetişecek, otobüse yetişecek, işte işe yetişecek, araba işte önüme kırdı, vay işte yaya geçidinde bana yol vermedi, öyle böyle falan. Şimdi herkes böyle olunca ben böyleyim. Atıyorum Meriç böyle, sen böylesin, o öyle, o öyle. 20 milyon diyelim nüfusu var, bilmiyorum. 18 milyon diyorlar. Günlük artıyordur çünkü bir sürü iş için gelen giden var. Göçmenlerle falan filan derken 20 milyon diyelim nüfusu var. 20 milyon insanın bu mantalitede olduğunu düşün. Hadi bunun 10'u evde oturuyor, 10 milyonu, 10 milyonu sokakta. Ve sürekli böyle bir enerji var. Doğal olarak siz ne kadar meditasyon yaparsanız, ne kadar kendinize kalkan oluşturursanız, ne kadar kendinizi güvenli bir balonun içine alırsanız alın, bundan etkileniyorsunuz. Şey gibi düşünün demiştim. Hani temiz bir yere gidersiniz de işte oksijeni bol alan bir yere çok az saat uyursunuz ama dinlenmiş kalkarsınız ya. Ya da böyle şehirler vardır, işte kömürlerin, işte madenin, işçiliğinin olduğu şehirler vardır. Havası biraz böyle kötüdür, temiz değildir çok, ya da fabrikaların olduğu şehirler, hani çok temiz hava yoktur.
Orada dinlenemezsiniz. Onun gibi oksijeni solumak gibi, yani oksijeni bol olan yerle olmayan yerde nasıl hani vücut enerjiniz değişiyorsa burada da enerjisel olarak bu şehirde ben gidiyorum ama siz buradasınız. Ya da birçoğunuz büyük şehirlerde izleyenlerden mesela. Bu enerji bizi içine alıyor. Yani biz de ona dönüşmeye başlıyoruz, etkilenmeye başlıyoruz. Özellikle işte meditasyon, nefes gibi gibi şifa metotlarıyla böyle kendimize, içimize dönmek gibi bir çabamız yoksa daha çok etkilenmeye başlıyoruz. O yüzden bunu yapın ki en azından bu kadar yoğun şehirlerde etkilenmeyin. Hani böyle tatile gittiğiniz anda şey olursunuz ya böyle İstanbul sınırından çıktığı anda insan bir böyle o tatile gittiğiniz için değil biliyor musunuz? O enerji alanının içinden çıktığınız için aslında. O yüzden Van bize iyi gelecek. Daha sakin bir hayat, daha bu kadar koşturmanın olmadığı, daha bu kadar nüfus kalabalığının olmadığı. Mesela evimiz merkezde, Meriç'in işi eve yakın. Yani belki öğlen arasında bir buluşup bir işte öğlen yemeği yiyip bir kahve içebileceğiz belki. Hani daha çok birbirimizi görebileceğiz vesaire. Daha güzel olacak, daha iyi gelecek bize, ben inanıyorum. Orada şimdiden bir komşum, bir dostum oldu. Ev konusunu size orada anlatırım nasıl bulduğumuzu. Yani gerçekten arkadaşlıklar, dostluklar için hani hiç yüz yüze tanışmış olmanıza gerek yok. Benim evimi bulan kişiyle ben hiç yüz yüze tanışmadım. Instagram'dan tanıştık ve gerçekten hani sanki sorsan 10 yıllık arkadaşız yani hani. Onlar evimizi bulmamıza da bize yardımcı oldular. Aynı apartmanda oturacağız. Anlatırım onu dediğim gibi sonra hiç girmeyeyim. Üzgünüm tabii tam şu kısımda evimden, kardeşimden ayrılıyor falan diye ağlamıştım. Gerçekten arkadaşlarım, işte kuzenlerim, ne bileyim akrabalarım, kardeşim, yeğenim hepsinden ayrıldığım için içim buruk tabii ki. Orada birden böyle diye ağlamıştım, böyle tutamamıştım kendimi. Neyse şimdi daha böyle güzel anlatabiliyorum. Bir duygulanmıştım. Hala duygulanıyorum ama yapacak bir şey yok. Bu meslek böyle. Ben bu mesleğin bunu getireceğini elbet bir gün bilerek Meriç'le evlendim. Zor bir meslek. Özellikle mesela Covid döneminde çok zorlayıcıydı, çok yoğundu. Yani herkes evden çalışmaya başladığında Meriç 2 katı fazla çalışmaya başladı. Sanki Covid ona dokunmuyor, o virüs ona bulaşmıyor sanki. Yani herkes 8 saat çalışır, Meriç 16 saat falan çalışıyordu. Yani ailesinden, karısından, çocuğundan, Hep bunlardan fedakarlık etmesi gerekiyordu. Bizim de ondan fedakarlık etmemiz gerekiyordu. Yani hani fedakarlık demeyelim de mahrum kalıyorduk yani birbirimizden. En azından Van'da o kadar yoğun olmaz diye düşünüyorum. Yani yoğun bile olsa sonuçta ne bileyim bir şubesinin oraya giderim. Çıkar giderim müsait bir şeyde. Bir kahve içeriz, o bile bize iyi gelir. İstanbul'da bunu yapamazsın yani. Ben şimdi Tuzla'dan, Pendik'ten Kadıköy'e bir kahve içmeye gidemem. Hele çocukla hiç gidemem. Yani çocuktan önce yine yapıyordum öyle çılgınlıklar arada bir. Ama yani bir kahve içmeye de gerçekten 2 saat yol gidemem yani otobüste, metro ile bilmem neyle. Orada ama 2 dakika şube, 2 kilometre arası yani evle şubenin. Hani giderim yani hani. Bir kahve içerim, dönerim, hani görürüm. En azından 16 saat bile çalışsa 16 saat ayrı kalmamış oluruz. Çünkü o banyosundan, işte yemeğinden, öz bakımından vesaire birçok şeyinden kısmak zorunda kalıyor. Eve geliyor, uyuyor ve işe gidiyor yani hani. Orası biraz daha işte iyi gelir bize bu manada. Bundan bahsettim. Şehirlerin enerjisinden bahsetmiştim. Dediğim gibi kendinize, o yüzden İstanbul'da kalanlar mukayyet olun, bunun farkında olun, kendinizi koruyun. Bol bol şehir dışına çıkmaya, yeniden o buradaki yüklendiğiniz negatifi gidip bir yerlerde boşaltmaya çalışın. Tatil bu yüzden güzel bir şey. Sadece yazın yapılan bir şey değil. 2 günlük, bir günlük, günübirlik yaptığınız kaçamaklar bile size iyi gelir. Böyle. Başka bir şey anlattım mı bilmiyorum. Yani sonuçta birincinin aynısı olmayacağı bu videonun belliydi. Üzüldüm, çok güzel konuşmuştuk. Konuşmuştum ben, anlatmıştım size birçok şeyi. Ama bu da şimdiden bile 8 dakika oldu zaten. Bu evi işte giderken bir vloglamak istedim, göstermek istedim. Bu eve gerçekten bugün evlilik yıl dönümümüz, son gecemiz bu evde. Teşekkür ederiz. Yani her ne kadar sorunlar, problemler de yaşanmış olsa evde vesaire, gürültüler, bilmem ne, ne bileyim problemler, bahçe katı olduğundan dolayı işte biraz karınca problemleri falan filan olsa da bize iyi baktı. Her şeyin, her güzelin bir kusuru vardır. Ben bana kattıkları güzelliklere odaklanmak istiyorum bu evin. Hani çocuğum oldu bu evde. 6 sene geçirdim bu evde Meriç'le. Birçok ülkeye, bilmem neye vesaire gittik. Buraya taşınmamızdaki sebep aslında ben Pegasus'ta çalıştığım dönemde işe çok yakındı. Buradan yürüyerek 5 dakikada işe gidiyordum. Pegasus'un genel müdürlüğü 5 dakika benim oturduğum yere. O yüzden buraya taşınmıştık. Bu videoda böyleydi.
Artık yavaş yavaş orada gidip evimizi yerleştirdikten sonra, bu taşınma faslı bittikten sonra bol bol böyle enerjilerle ilgili, kendimizi korumakla ilgili, işte düşünce yapımızla ilgili, düşüncelerimizi sorgulamakla ilgili, bilincimizi, farkındalığımızı arttırmakla ilgili sohbet, muhabbet videoları, vlogları da yaparız diye düşünüyorum. Yarın taşınma günü yeni bir vlog başlar orada diye düşünüyorum. Buna eklemem. Ayrı, çünkü hem taşınma hem yolculuk vesaire bir arada olur. Öyle. Yarın yeni bir gün. Yarın yeni bir şehir. Yarın yeni bir hayat resmen yani. Ona işte duygulanmıştım birazcık yani bütün evimi yurdumu bırakıp gidiyorum, bildiğim her şeyi bırakıp. Ama insanlar konfor alanları içerisindeyken gelişemezler. Konfor alanından çıkmak sizi geliştirir. Bunu da bildiğim için konfor alanından çıkmak bizi geliştirecek, bize iyi gelecek. O yüzden de öyle. Gelişeceğiz, dönüşeceğiz, iyileşeceğiz. O yüzden bakalım hayat bize ne getirecek. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki vloglarda görüşmek üzere. Bay bay.